Merhaba arkadaşlar, Falım Astroloji kanalına hoş geldiniz. Akrep ve yükselen akrepler için Mart ayının ilk 15 gününde neler yaşayabileceklerine hep birlikte bakacağız. Kanalımızı beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın diye hatırlatalım. Kahve falı baktırmak isteyenler Falım Astroloji Instagram sayfasından ulaşabilirsiniz. Kalbinize çöreklenen bir duygudan kurtulma, arınma niyetinde olacaksınız. Bu duygu beni mahvediyor, ben o yüzden buradan uzaklaşmalıyım diyeceğiniz bir durum var. Ve bu konuda iki arkadaşınızın da size destek vereceği gözüküyor. Bu kalple ilgili durumda daha önce bir defa ayrılık yaşamış, geri birleşmiş ilişkiler için bu sefer defteri kapatma zamanı olarak gözüküyor. Bunu bilin. Araba alımı, araba konusundaki aldatılmanız veya bu dönemde özellikle araba alım satımı ile ilgili kandırılma durumunuz çok olabilir. Ona dikkatli olmanız gerektiği gösteriliyor. Deniz atınız çıkmış, şansınızın, bolluğun, bereketin artacağı ama bunun hani yavaş yavaş bu alışım, bunu birdenbire nasıl olsa bundan sonra böyle değil, tedbirli davranmanız gerektiğini gösteren süreçleriniz var burada. Bu şansı, bolluğu, bereketi de dikkatli kullanın diyor. S harfindeki bir kişiyle tartışmanız var. Bu tartışmanın arkasından bir yol ayrılımı ve bu yol ayrılımında özellikle para, kariyer konusunda ortaklıkların bitmesi durumu var. Şimdi bu ortaklıkların bitmesi size iyi mi olur, kötü mü olur sorusunu soracaksınızdır. İyi olacak çünkü uzun vadede çok kayıplar vereceksiniz bundan sonraki süreçte birbirinize güven duygusu olmadığı için kendi yağınızla kavrulmak daha doğru olacak size. İçinizde biriktirip ortaya dökemediğiniz duygularınız, kendinizle birlikte yüzleşmeniz durumu var. O yüzden ilk defa kendinizi de suçlu bulduğunuz yerler var. Ve bu konudaki şekli değiştireceksiniz. Yani o suçlu bulduğunuz yerleri değiştireceksiniz. Yeni bir düzen sağlayacaksınız. 3 ayrı kavuşma. Bu dönem uzun zamandan beri beklediğiniz bir adım atılması durumunda özellikle küs olduğunuz birileri ya da bir şeyler başladı başlayacak ama adı konmamış bir şeyin hızla çözüme gitmesi, hızla düzelmesi veya hızla adının konması olarak gözüküyor ki aşk konusunda askıya aldığınız ne varsa hızlanacak olarak gözüküyor. Bu sadece sizin çabanız değil, karşı tarafın da buna çaba göstereceğini söylüyor burası. Şansınızla ilgili kalben ferahlık hissedeceğiniz bir durum var. Uzun zamandan beri dilek dilediğiniz bir şeyin gerçekleşmesi var. 7 rakamı sizin için önemli olacak. 7'de devlet kapısından gelecek olan bir haberle birlikte önünüzün açılacağı durumu var. İki ayrı konu, iki ayrı müjde de arkasından gelecek bir güç kazanacaksınız. Burada bu kadar üst üste güzel haberler alınca da gücünüz, kuvvetinizi toplama zamanınız olarak gözüküyor.
Diz ve diz kapaklarından aşağısı bölgesi için ağrılar, ayak bileği, ayağının üst tarafı olarak gözüküyor. Bu konuda dikkatli olmanız gerekecek ve bu dikkatinizin sayesinde büyük bir sıkıntıdan da kurtulacaksınız. Uzun süre felç kalma veya ayakla ilgili problem yaşama kısmını bu dikkatiniz kurtaracak. Bunu uyarı olarak veriyor, onu söyleyeyim. Evinizin içerisinde bir ışık. Bu sadece sizin değil, ev konusunda diğer fertlerin de birlikte mutlu olacağı bir olayın taçlandırılması, ortaya çıkması olarak gözüküyor. Uzun yoldan gelecek olan bir misafiriniz gündeminizi mutluluk anlamında değiştirecek. Bir süredir beri hayal kuramıyorum diyorsunuz ya. Mesela bir şeyleri artık bekleyemiyorum, o duygudan çıktım, isteklerimin olmayacağını biliyorum dediğiniz duygudan tamamıyla arınacaksınız. Bu duygudan arınınca tabii sizin değişiminiz. Bu değişimi arkadaşlar ev, şehirler arası yer değiştirme, şehirler arası iş değiştirme, şehirler arası olduğunuz ortamdan çıkıp başka bir ortama geçme. Mesela bugüne kadar öğrenciyseniz çalışma hayatına açılma veya çalışma hayatıyla ilgili bir süreçten artık sıkıldım diyorsanız daha sakin emekli moduna geçme ya da ev hanımlığı ya da sakin dingin düşünme haline geçeceğiniz bir sürece değişiyor. Kendi halinizi değiştireceksiniz yani. Bunu kendi isteğinizle yapacaksınız bu arada. Ve sonuçları size değişik alanlarda 4 farklı alan vermiş, 2 tane para kaynaklı olarak, yani kendi fikrinizi satabilirsiniz bu dönem. Fikir konusunda değişikliğe gideceksiniz çünkü. İki tanesi de duygu, düşünceler, yani bugüne kadar mesela astrolojiyle hiç alakam yok diyen bir kişinin astroloji eğitimi alması gibi düşünebilirsiniz bunu. Bu konuyla bu şekilde değişim gösteriyor. B harfindeki bir kişiden sevineceğiniz bir haber alacaksınız. C harfi size önemli bir müjdeyi getirecek. 5 rakamında bir imza atılacak ki bu konuda ferahlık hissedeceksiniz. Arkanızda bugüne kadar durmadığını düşündüğünüz kişinin aslında sessizden sessizden sizin için neler yaptığını, planladığını artık anlatacağı veya size ispatlayacağı bir durum var. Yani sadece siz değişmiyorsunuz. Etrafınızdaki insanların da bu süreçte somut adımlar atmaya başlaması gözüküyor. Evinizin içerisinde eşya değişikliğine, dekorasyona geçeceksiniz. Yani bugüne kadar mesela çok klasik tarzda bir yaşam tarzı seçmişseniz bohem tarzına geçebilirsiniz. Veya bohemden mesela Minimal tarza. Hani bu hem de çok fazla detay vardır. Mesela o detaylardan çok boğulmuşsunuzdur. Tek tek yani. Birkaç eşya ile hayatınızı devam ettirmek isteyeceğiniz minimal tarza geçebilirsiniz. Bu tarz bir değişiklik. Kendinizdeki karmaşıklığı azaltacaksınız. Yani fikirlerinizde, düşüncelerinizde, yaşamınızdaki detay fazlalığını azaltma yoluna gideceksiniz gözüküyor. Bu tabii bu kadar şeyi etrafınızdaki insanlar ister mi? İlk defa sizinle aynı fikirde olacaklar. Siz mesela bugüne kadar o şeyleri kendiniz için yapıyorum diyorsunuz ya. Onlar zaten bu geçişi çoktan hazırlanmış da sizin haberiniz yokmuş gibi gelecek. Oysa ki sizin değişken halinize çoktan alışmış olduklarını fark edeceksiniz. Evet. Şimdi burada nazarınız sadece kendi çapınızda, kendi etrafınızdaki insanlarla ilgili değil. Gördüğünüz gibi yurt dışı çapı, ülkeler arası da diyebilirsiniz bu derecede. Bu neden? Farkında olmadan sizin çok fazla insanlar tarafından tanındığınızı gösteriyor. Yani ünlülük, kendi ününüzü aştığınız, kendi sınırlarınızı aştığınız, özellikle hani fikir pazarlayacaksınız demiştik ya. O anlamda kendinizi değişimle birlikte insanlar tarafından da çok fazla nazara getirileceksiniz. O yüzden nazar konusunda nazar dualarınızı okumayı unutmayın ya da her ne yapıyorsanız onları sık sık yapmaya çalışın. Çünkü burada bazen yüreğiniz o kadar sıkılacak, kalbiniz o kadar daralacak ki kendi kabuğunuza sığmadıkça değişim evresi geçireceksiniz. Burada bakın bir şeyin dibini görmeden yukarıya çıkılmaz. Akrep burcu tam olarak bugünlerde o dibiden yukarıya çıkma zamanında. Burada kendinizi hani ediyorsunuz onu üzmeyeyim bunu yapmayayım derken en çok kendinizi köşeye sıkıştırmıştınız ya. Şimdi o sıkıştırmanın volkan gibi patlaması, düzene oturması durumu var. Her şey içinizdeki ne var ne yoksa bunu ister kağıda yazarak ortalığa dökersiniz. İster sosyal medya üzerinden influencer tarzında yaparsınız. İsterseniz hani çevrenizdekilere artık bu kadar sizin yaptıklarınız bana yeter deyip yaparsınız. Hepinizin ayrı ayrı yapma şekli olacak ama sonuçta ne olacak biliyor musunuz? Kendi içinizdeki zehri dışarıya vereceksiniz. Kendinizi acıttığınız ne varsa dışarıya vereceksiniz ve bu konuda etrafınızdaki insanlar evet kırılıp dökülecek mi sonrasında haklıydı diyeceklere durumda var. O yüzden burada çok uzun sürmez yalnız kalma süreciniz. Fakat siz o duvarları kendiniz öreceksiniz oradaki insanlara karşı. Para girişleriniz var. Hem yurt içi hem yurt dışı.
Para gidişiniz var. Büyük bir fedakarlıktan yapacaksınız. Mesela bugüne kadar yaşadığınız evi satma durumunda olabilirsiniz. Ya da bu satmayla bir kayıp yaşayabilirsiniz ama yeni dönemde siz mesela kendi elinizle, emeğinizle yapacağınız bir şey bu iyi ki de olmuş dedirttirecek size. Kayıp var. Kayıp son kayıp olacak ve bundan sonraki süreçte sizin kazanç kapılarınız açık. Çünkü siz kendiniz değişiyorsunuz. Bugüne kadar alıştığınız düzen değişmesin, işte etrafımdakiler rahatsız olmasın diye verdiğiniz fedakarlık bitiyor. Şurada, şimdi fincanın arkasında kalmış. Şurada bir kuyruklu yıldız görüntüsü var. Bu sizsiniz ve kendi kaderinizi kendiniz yazıyorsunuz. Bu anlamda önünüze çıkan engeli de sel misali götüreceksiniz. Volkan patlaması diyoruz ya. Kendi içinizden nasıl bir yeni bir akrep çıktığına inanamayacaksınız. Evet, akrep ve yükselen akrepler için Mart ayının ilk 15 günde neler yaşayabileceklerine hep birlikte baktık. Kanalımızı beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Tekrar görüşmek üzere. Hoşçakalın.